Bilime dair her şey. Science.
Radi Kaoif, İsrail ordusunda görev yaparken belden aşağısı felç oldu. 1988'den beri tekerlekli sandalye kullanıyor. 2 yıl önce ReWalk'ı deneyen ilk kişi oldu. Devrim niteliğindeki eksoiskelet bileğine taktığı uzaktan kumanda sayesinde onun ayakta durmasını, yürümesini, oturmasını ve hatta merdiven tırmanmasını sağlıyor. Radi için bu yeniden doğmak gibi. 3 yaşındaki kızının verdiği tepkiyi şöyle anlatıyor.
I want to tell you about my daughter. First time he say me to stand, he tell me, "Father, you told."
Kızımla ilgili bir şey anlatayım. Beni ayakta ilk gördüğünde "Baba, boyun uzamış" dedi. ReWalk Engelliler Teknoloji Fuarı Naidex'teydi. Üretici firma Argo Medikal Teknolojiler, bazı rehabilitasyon merkezlerinde kullanımda olan robotik pantolonun evde giyilebilecek modelinin yıl sonunda hazır olacağını açıkladı. Vücudun üst kısmında alıcılarla kontrol edilen cihaza birkaç denemeden sonra uyum sağlanabiliyor.
To learn, like learn about a bicycle.
Bisiklet sürmeyi öğrenmek gibi.
First is hard, and after that is easy.
Başta zor, sonra kolaylaşıyor. Tekerlekli sandalyede sadece günlük hayat güç değil, felç yürüme kabiliyetini kaybetmekten de öte. Omurga yarası alanlar, kemik erimesi, sinir tahribatı, kas spazmı ve damar tıkanıklığı riski altında. Aletin 45 bin euroluk fiyatı çoğu insanın alım gücünden uzak.
The average person who's on benefits, as a lot of our spinal injury members are, no, they wouldn't be able to afford that.
Sosyal güvenlik kurumlarına bağlı ortalama insanlar, hayır, bunu alabilecek güce sahip değil.
The only way they would be able to use that is if there was a hospital or a centre or somewhere that had one and they could go and use it.
Tek yol yakınlarda cihaza sahip bir hastane veya merkez varsa gidip kullanabilirler. Ama en azından Radi Kaoif için yeniden yürüyebilmek paha biçilemez.